Merhaba çocuklar. Rhein Ruhr Öğretmenler Derneği'nin YouTube kanalındayız tekrar. Uzun bir aradan sonra arkadaşım Reyhan Eren'in gönderdiği bir öyküyü okumak istiyorum sizlere. Yangın. Karşıda orman yangını var, dedi babam. Evimizin terasına çıktık. Dağların arkasından yükselen simsiyah dumanlar buradan bile görünüyor. Az sonra itfaiye araçlarının sirenleri duyulmaya başladı. Çevre illerden de destek geliyor. Hava çok rüzgarlı. Bu nedenle yangın çok hızlı yayılıyor. Daha fazla bilgi alabilmek için televizyonu açtık. Kanalların çoğu canlı yayında yangını gösteriyor. Helikopterler, uçaklar, arazözler, dozerler ve çok sayıda personel söndürme çalışmalarını hızlandırıyorlar. Uçakların yangını nasıl söndürdüklerini görmek için sahile gittik hep birlikte. Helikopterler alçalarak denize sarkıttıkları depolarını doldurup alevlerin üstüne boşaltıyorlar. Amfibik uçaklar da denizin yüzeyinde sörf yaparak suyu alıyor ve yanan bölgeye bırakıyorlar. Hava kararmak üzere. Dumanların görüldüğü tarafa, tarafta gökyüzünün rengi gün batımı gibi kızıl oldu. Eve dönüp gelişmeleri tekrar televizyondan izlemeye başladık. Çam ve zeytin ağaçları, buğday ve ayçiçeği tarlaları yanıyor. Yakın köylerdeki insanlar çaresizce koşuşturuyorlar, ağlaşıyorlar. Bir yandan yanan ürünleri için üzülürken bir yandan da hayvanlarını, evlerini kurtarma derdine düşmüşler. Köylerin boşaltılacağı söyleniyor. Canlı yayın yapan kanallar yanan ormanı gösteriyorlar. Birkaç saat önce yemyeşil olan ağaçların dalları, yaprakları kömür olmuş. Kökleri kır, kıpkırmızı kor olmuş. Yerler bembeyaz kül. Yangınlar nasıl çıkar anne? Kazayla çıkabilir, dikkatsizlikten çıkabilir. Maalesef bazen de kasıtlı olarak ormanlarımızı yakıyorlar. Pikniğe gidenler veya tarlasında çalışanlar istemeden yangına da sebep olabiliyorlar. Onun için çok dikkat etmeliyiz. Eğer ateş yakıyorsak koruyucu önlemleri mutlaka almalıyız. Tam olarak söndürmeden eve dönmemeliyiz. Kor ve sıcak külleri üstüne su dökerek veya toprak atarak söndürebiliriz. Gelişigüzel atılan cam kırıkları güneş ışınlarını mercek gibi toplayıp ısınarak yangın çıkarabiliyorlar. Söndürülmeden atılan sigaralar yüzünden de kuru otlar tutuşabilir. Alevler büyüyerek çok geniş alana yayılabilirler.
Sadece ağaçlar yanmıyor ki, diyor babam. Ormanlarda yaşayan birçok canlı var. Kuşlar, tavşanlar, sincaplar, kaplumbağalar, yılanlar, karıncalar, köstebekler, arılar, böcekler. Geçmiş yıllarda bir mühendisimiz alevler içinde kalarak hayatını kaybetmişti. Babacığım, öğretmenimiz geçen yıl tatile çıkarken bizi bu konuda aydınlatmıştı. Piknikte ateş yakmanın çok tehlikeli olduğunu anlatmıştı. Eğer bir yerde duman ve ateş görürsek hemen yangın ihbar numarası olan yüz onu aramamızı tembihlemişti. Hava kararınca helikopterler uçmadığı için söndürme çalışmaları karadan sürüyordu. Nihayet yangın kontrol altına alınmış. İçimiz biraz rahatladı. Annem, çiftçilerimiz bütün yıl çalışıp hem kendi yiyecekleri hem de satıp ihtiyaçlarını karşılayacakları ürünleri yetiştirirler. Kazandıklarıyla belki yeni traktör, tarla, yeni eşyalar alacaklardı. Düğün yapacaklardı. Belki de büyük şehirlerde okuyan çocuklarının eğitimini harcayacaklardı. Çok zor bir durum ama bizim kültürümüzde böyle felaketler olunca bütün ülke yardıma koşar. Acılar paylaşılır. Maddi, manevi destek olunur dedi babam. Geceyi yarı uyur, yarı uyanık geçirdik. Sabah yangının tamamen söndürüldüğünü, soğutma çalışmalarının yapıldığını öğrendik. Haberlerde can kaybı yok diyordu sunucu hanım. Yangın, e, yangın yerlerini gösteren kamera çok sayıda yanmış kaplumbağa, yılan, tavşan görüntülerini paylaşıyordu. Bir de göremediğimiz binlerce karınca, kuş, börtü, böcek. Birçok arı kovanı da yanmış. Hepsi candı. Kayıplarımız çok. dokuz yüz futbol sahası kadar orman yok oldu. Çok üzgünüz, çok. Evet sevgili çocuklar, yangınlar ne yazık ki çevremizi ve dünyamızı çok kötü bir şekilde karartıyorlar. Umarım daha bilinçli insanlar, daha bilinçli çocuklar olacağız ve bu önlemleri alacağız.